Elinde samuray kılıcı aracın arkasına saklanmıştı. Kadın tam da bu noktadayken o cani kadına arkasından saldırdı ve genç kadın kanlar içinde yere yığıldı.
Sonra da yürüyerek olay yerinden uzaklaştı. Ağır yaralanan genç kadın da hastaneye kaldırıldı ancak kurtarılamadı.
Benim çocuğum ve bu sitede belki üç yüz tane çocuk var. Hepimizi kesebilirdi bu adam.
O saldırgan iddiaya göre seneler önce akıl hastanesinde tedavi görmüştü. Uzun bir süredir de Ataşehir'de işte bu sitede yaşıyordu. Ama komşuları onun tuhaf davranışlarından, bağırıp çağırmalarından şikayetçiydi.
E, acıma duygusuyla, yani hasta bir çocuğu olan bir aileye e, anlayış göstermeye çalıştık ama durum öyle değilmiş.
Polis saldırganı kısa sürede yakaladı. Evinde yapılan aramadaysa çok sayıda samuray kılıcı bulundu. İfadesinde de iddialara göre suçunu kabul etti ve erkeğin bana karşı koyma ihtimaline karşı bir kadını öldürmeye karar verdim. En savunmasız onu gördüm dediği öne sürüldü. Şimdi polis o acımasız saldırganın samuray kılıcını nereden bulduğunu tespit etmeye çalışıyor çünkü.
Japonya'ya gittiğinizde e, bu kılıçları katiyen dışarı çıkartamazsınız. Özel izin gerekir. Maliyet de çok yüksek.
Bu gerçek samuray kılıcı Türkiye'de elli bin lira civarında satılıyor. Bulmak çok zor. Üstteki antrenman kılıcıysa beş bin lira.
Görünüş aynı katana, hiçbir fark yok. Korkmayın. Bakın hiçbir şekilde kesmiyor.